Her şey yalanmış olanı.
Aa, şunu bir izleyelim bir dakika.
İzleyelim, ondan sonra sana bir sorum var.
Oha oğlum, 37 bin like almış. Bir dakika açıyorum.
Evrimmiş. Bloklama amına koydum ya. Söyledim bir de ya. Evrimmiş.
Mandela etkisi.
Long var, atsana smoke kanka.
Attım.
Ben flash attım.
Oğlum
Yanıcımı attım ben de.
Bir daha izleyeceğim. Ben
Bloklama amına koydum ya. Söyledim bir de ya. Evrimmiş.
Long var, atsana smoke kanka.
Attım.
Ben flash attım. Yanıcımı attım ben de.
Ya keşke kapatmasaydım dürbünü.
Bravo.
Büyüğünü atıyorum. Twitter'dan atıyorum abi.
Mandela. Büyüğüm var, yatayım var.
Twitter'dan attım aynen.
Bakayım.
Abi inanılmaz edit ya.
Çok iyi yapmış ya.
Bloklama bloklama. Bloklama amına koydum ya. Söyledim bir de ya. Evrimmiş.
Long var, atsana smoke kanka.
Attım.
Ben flash attım. Yanıcımı attım ben de.
Bir yayınla birleştirmiş başka bir yayın.
Ya keşke kapatmasaydım dürbünü.
Bravo.
Ben de bir sapığım bak kanka, burada no scope deniyorum adama. Bir piksel kafası gözüken adama bak.
<laughs> Harbiden.
Ya keşke kapatmasaydım dürbünü.
Bravo.
Gördüğünüz her şey bir animasyondu arkadaşlar aslında. Simülasyonda yaşıyoruz.
Aynen, yapay zeka yapmıştı arkadaşlar bu videoyu. Nasıl meme olur diye.